Çark çeviremiyorsunuz. Yeter. Cumartesi açacağım. Evet aşkım, bu cumartesi yayın var. Ya yeter ya. Ne biçim bedavacı heriflersiniz böyle. Dans edelim diyorum. Miko bir kombin yaptım sizin için, yeter. Can, ben büyük hediye istiyorum Can. Yusuf bir hediye at lan Yusuf. Sürekli bekliyorsunuz. Kara aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? <laughs> Hediye istiyorum. Çark istiyorum. Araba istiyorum. Yat istiyorum. Kat istiyorum. Her şey istiyorum. Her şey istiyorum Erkolar. Kara aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? <laughs> Vereceğim aşkım. Araba atarsan vereceğim. Ben de sana video vereceğim. Ekolar. Can bana nazar boncuğu at Can. Bana çark çevir. Araba at. Siyah çorap çark çevireceğim. Ya Can araba da at Can. Ben de sana nude atıyorum. Can teşekkür ediyorum balım. Özkan burada mı yine? Ya Allah aşkına şu siyah jartiyer yazanı bir sustursana. Bir sus ya, motor gibi konuşuyorum bıt bıt ya yeter. Ali Okan teşekkür ederim. Okatan mı? Ay salak mı ne ya? Siyah jartiyer hayatta kaç kere gördü acaba? Varoş. Elini sikine almış siyah jartiyer giy, siyah jartiyer giy. Sus! Aa! Yeter be.